Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lux Gameplay videosu çekiyoruz. Bir çılgınlık yapalım dedim. elli iki yıldır ilk defa gameplay videosu çekeceğim. Bugün LoL oynuyoruz ama sıradan bir LoL değil. Bugün sizlere Pideci Lux'ının nasıl oynanacağını göstereceğim. Şimdi Morgana banladık. Karşımızda Jhin ve Soraka var. Soraka birazcık can sıkan bir karakter ama e, halledemeyeceğimiz bir şey değil. E, flash tutuştur giriyorum. Invade'de işimize yarayacak. E, karşıya şöyle bir bakıyorum. Armor girersek daha iyi olur. E, tamam. Şimdi burada hemen anlıyoruz ki e, aşağıdayız. Yani Blue'ya invade gideceğiz. Güzel bir başlangıç. E, Blue'ya invade gitmeyi göstereceğim. Pideci style bir invade. Bu tarz isimleri aslında
The one element I was lacking.
siz bana verseniz güzel olur. Şimdi kendi kendime verince çok e, mantıklı olmuyor. Neyse, Pideci Invade'i şöyle arkadaşlar. İlk başta bu çalıya gidiyoruz. Yani ilk başta şuraya gidiyoruz. Oyun başlar başlamaz herkesten önce. <clears throat> Sonra bu sayede karşı mid e, bizi görmüyor. Yani görme ihtimali çok düşük oluyor.
Anything is possible.
Biz çalıya giriyoruz. Çalıya girdikten sonra şimdi bizi göremiyorlar. Buraya ilerliyoruz ve şuraya bakıyoruz. Yani bakmamıza gerek yok aslında ama burayı görmemiz yetiyor. E, çünkü burada eğer gösterirlerse buraya totem atmışlar demektir. Burada göstermeden totem atılmıyor buraya bildiğim kadarıyla. Yani en azından atanlar gösteriyor. Şimdi Kha'Zix Blue başlar muhtemelen. E, Blue'ya invade gideceğim.
Determination will see us through.
Ama late invade. Karşı e, şey kendi red'ime yardım etmeyeceğim. Ve karşı Blue'yu çalmaya çalışacağım. Birazcık riskli. Eğer çalamazsam X P'de geri düşüyorum. Ölme ihtimalim falan var. Ama e, yani çoğu zaman çalabiliyorum eğer sakin olabilirsem. Şimdi videoya da çektiğim için özellikle sakin olacağım. E, ve şimdi mute'ladık arkadaş hemen. E, videoda çektiğim için özellikle sakin olup sizin için çalmaya çalışacağım.
The strongest light is the one within.
Hemen gidelim. Buraya totemi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Kha'Zix burada aslında. Şöyle çaldım.
There's no shame in retreating.
Bir de şöyle taunt atayım. Blue'yu çaldık arkadaşlar. Şimdi bu Pideci Invade'i Volume bir. Buradan istersem e, lane'ime geri dönebilirim. Ama tabii ki ben geri dönmeyeceğim. Şöyle duvardan içeri flash atacağım.
Life is but what it makes.
Ha, adam ölmüyormuş duyduğuma göre. Ne oluyor ya? Evet, kalbim takır tukur atıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İlk defa Kha'Zix O P sanırım.
A candle in the dark, a beacon to the world.
Anlamadım ki. Neyse, çıkalım buradan. Kendi kulemizin altına doğru. Oh, ucuz atlattık. Şimdi bu da Pideci Invade'in ikinci kısmı.
Do not fret, I will return soon.
Gromp O P bir char olduğu için. Ee, Jungle hele bir de levelde geride kaldıysa benim attığım invade yüzünden.
Gold is one element everyone respects.
Ee, aslında şöyle. Başarılı invade atınca bu gold'u daha iyi kullanmamız gerekiyor. Normalde Archangel's Staff çıkıyoruz ama e, Tear of Goddess almayacağım.
Gold becomes good.
E, gözyaşı almayacağım. Kitap alacağım. Birazcık daha scale olabilmek için. Yoksa çok boşa gitmiş olur param. E, bu ölmeseydi iyiydi ama işte.
Fight the good fight, odds be damned.
Dodge yok muydu? Neyse, geldik lane'imize. Şimdi A D C'miz haliyle birazcık sinirli. Eğer bunları e, yaparken ölmeseydi birazcık daha hoş olurdu. Ne oluyor? Gitti bu. Bu ne ya? Evet. <laughs> Evet, Jhin ve Soraka saçma sapan char'lar oldukları için şu an üç sıfır karşısın.
Away with you.
Neyse, Pideci Invade'ini anladıysak ee, başka bir oyunda devam edeyim bence ben videoya, bilmiyorum. Bunu da çekeyim de yani bu oyunun devam etmeme ihtimalim çok yüksek. Saçma sapan bir şekilde karşıya verdik Blue'yu. Bu oyun lose.
Light is but one of my weapons.
Alalım Blue'muzu geri.
Dark can only exist in my absence.
Evet. Oyun devam ediyor diyebilir miyiz? Şimdi Kha'Zix geri düştü. sıfır iki olmuş zaten. Ee, ellerine sağlık, kesmişler. Normalde beklemediğim bir performans takımdan ama yapmışlar yani. Bunu alınca bu gold efficient, çok gold efficient bir item. Yani can ve manaya oranla tabi. Bu sopayla şimdi lane'i domine edeceğiz.
Failure's not an option.
İyi ki tam bunu alıyoruz. Çünkü hani mana biriktirdiğiniz zaman çok O P bir iteme dönüşüyor. Şu Seraph's Embrace'e.
Kalkan veriyor, mana veriyor size falan ve gold olarak çok efficient bir item. yüzde elli efficient. Yani gold olarak efficient derken ne demek istediğimde zaten başka videoda bahsediyorum. Bugün sadece size e, rünleri ve e, şey göstereceğim, build'i.
Knowledge illuminates the true path.
Bu tarz işte gold efficient falan neden böyle build yapıyoruz? Ona başka videoda gireceğim.
Where there is shadow, I will bring light.
Ne oluyor abi? Düz vurarak kesti adam beni ya. Adam altı olacak, öleceğiz. Ne oluyor?
All my
Flash değil de Q koysam oyun windi ya. Bu nasıl bir... Hı hı.
I will be a luminous force in the world.
Şimdi Jhin'in nereye gittiğini takip ediyoruz. Şu çalıda base atmıyormuş hatta. Çok iyi.
Killing blooms into artwork.
Ne oluyor ya?
The brightest light starts with just a spark.
O Lee Sin sandım, Kha'Zix'miş bir de, şaka gibi. Bunu da kestik. Li- yani Kha'Zix ne alaka abi? Lee Sin'in gelmesi lazım. Lee Sin A F K.
Brilliance is a beacon.
Ya senin vurduğun hasar.
I always travel light. As a frequent shopper, should I receive a discount?
Şundan alalım bir tane. Çok gold efficient olmayacak bu build'i böyle yapmam.
Gold becomes good.
Ama ee, daha iyi bir seçeneğim yoktu.
Basic economic alchemy.
Bu da iyi. Neden olmasın yani şimdi. altı olduğumuz zaman oyunumuz başlıyor genelde. Ee, karşıda zaten tank olmadığı için K'Sante hariç güzel bir oyun bekliyorum.
Never give up.
Şimdi benim ultim dondu. Tabii ki de bundan haberleri yok onların. Ne oldular?
Too hot to handle?
Şifacı var da gitti adam. Ne oluyor? Neyse. Ah be, adam geçti ya ben bakmıyorken. Ben bir tek Q atarım.
Though I have emotions, big deal.
Ah, Q'm yok. W harcadım bütün manayı. Tamam, Blue'umuzu aldık.
I thought there might.
Tekrardan. Blue'yu getirdiği için teşekkür ederim. Şimdi satıyoruz bunu. Ve ilk itemimiz bitiyor.
Does this come in multiple colors?
Bu Irelia niye sövüyor yani sürekli ve kime sövüyor? Yani Lee Sin'e sövüyor sanırım. Güzel. Onu da mutladık. Yavaş yavaş eksiliyor masadan dostlar. Şimdi Lee Sin'den efsanevi bir gank geliyor. Hazır mıyız? Koy ultiyi. Ha. Güzel ulti kanka ya. Bir de tanklayayım.
Starting a fire is simple. Extinguishing one, not so much.
Ups.
Ah! Fire flares as quickly as my temper.
Ee, Japanese Lee Sin diye tabir ettiğimiz. <laughs> O ama bir ulti daha bastı. Çünkü neden olmasın? Arındırır mı oraya onu? Ama iyi patlatmadım. Şimdi iki blue'umuz oldu. Works.
My emotions sometimes get the better of me.
Lee Sin farmları almaya mı geliyor? Ne yapıyor bu? Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Can I burn something?
Ya my bad abi. My bad. Orayı daha iyi oynayabilirdim ama maalesef oynayamadım. Yani de Kha'Zix geldi. Koyalım slow şöyle. Yani ya. Tamam. Ben çıkamadım çünkü Lee Sin Aveli çıkabileceğini sanıyor.
I can.
Galiba. Şimdi Jhin'i de keserim ben. Şöyle bak. Bakın ne güzel ultimin üstüne yürüyorlar, görüyorsunuz değil mi?
I've been such an ugly word. Accurate, but ugly.
Ne yapıyor? Gerçekten W denedin mi ya dönüp? Tamam.
Here comes the heat! Extinguish a flame and I'll light another.
Ben mid'e mi gitsem? Ama burayı da yerim böyle de mid'e gidemem. Yoksa yok olacak. Minyonlar şurayı alsam bile worth yani.
Flames are beautiful and
F Güzel ulti. Kardeşim yani. Adam buradan buraya kickledi. <laughs> İyi ya, iyi. LOL iyi.
Do not make me angry.
Ah be. Benim patlamadı. Evet.
Try to put me out.
Bu videoyu çekme sebebim Durability patch'ten önce e, Lux mainleyen, Lux oynayan ama Durability patch'ten sonra Lux'la e, eskisi kadar iyi oynayamadıklarını fark eden arkadaşlarıma yol göstermek için çekiyorum. Çünkü e, artık herkesi eskisi kadar kolay tekleyemiyorsunuz. Ve eğer build'inizi kötü yaparsanız siz e, tek yiyebiliyorsunuz. Blitz falan gibi app'lerde de e, şey düzelmedi.
My emotions sometimes get the better of me.
Durability patch'ten sonra build'ler düzelmedi. Hala Mythic Luden almanızı falan öne- öneriyor. Ama yanlış. Artık can veren itemlar almanız lazım. Çünkü base e, zırhınız falan yükseldi. Can veren itemlar artık daha çok işinize yarıyor.
Fire burns without remorse.
Eski build'e kıyasla. Şimdi Mythic alıyoruz.
Born of earth and flame!
Mythic olarak e, Night Harvester alacağız. N F F kardeşim. Neden Night Harvester almamız gerektiğini e, bir başka videomda açıklayacağım ve Mythic'i neden bu kadar geç aldığımızı.
Magma is the earth's blood.
O videoyu da eğer izlemediyseniz bu videoyu izledikten sonra izleyebilirsiniz. O da sağlam bir video. Keşke hasar yeseydin ya. Ne yapıyor bu?
Reduced to ash. Completely
Umarım insanın çar.
Var. Güzel. Bir şeyler denemesine gerek yoktu aslında. Birazcık riskliydi ama attı güzelce. Benim top itesim var. Çünkü birinin top itmesi lazım ve kimse itmiyor. O yüzden ben topa çıkacağım. Zaten karşının jungle eksik, bir şey olmaz. Yani. Benim eksik olmamı tolere edebilir bizim takım. Evet.
All flee from Withered Stone Blade.
on beş yüz gold'umu alacağım ben. Hem de bir tık kafalarını karıştıracağım karşı takımın. Lux burada bir şeyler yapıyor falan diye.
Patience is not one of my virtues.
Bir şey geliyor Kha'Zix. Kha'Zix'i tekleyebilirim. Ya da base atabilirim.
Now go.
Gördüğünüz gibi itemim devreye girdi ve e, direkt yok olmadım. Buradan gelen kalkan sayesinde tutuştura gerek olmadığını düşündüm. Daha erken atsam aslında. Bilmiyorum. İyi olabilir de. Neyse, mitiğimiz bitti. Şimdi pa- asıl Power Spike'ımızı yapmış olduk oyunda. Bu mitik e, kaç gold'tu? üç bin üç yüz. üç bin iki yüz gold vermemize rağmen e, yani dört bin beş yüz gold civarı bizi ileri taşıdı. Bu mitiğin bitmesi bizim için çok iyi oldu yani. Şimdi e, asıl e, damage'imizi ve asıl şeyimizi atmaya başlayacağız. Yani şu an oyun sonuna girdik e, biz Lux'la. Bundan sonra sadece pot ve Rabadon bitirmeye, e, yani büyücülük potu alıyoruz ve Rabadon bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi hangimiz assassin, hangimiz support? Siz karar verin buna. Şuna şöyle, aa my bad ya. Niye onlar bu kadar ayrı yerlere gittiler ki? Aa, ben öldüm buradan. W. İkisinin aramız birazcık kötü olduğu için W atmadı ya da beyni yetmedi, bilmiyorum. İkisinden biri ama e, ace attık. Lux'a ace trade'lediler çünkü bu item verdiği kalkan sayesinde ölmedim. Bu build'de Yozu'nun bir videosundan esinlendim. O videoda Moonstone Renewer diye bir item var ya, mitik olarak onu alıyordu. Çünkü can verdiği için Durability Patch'ten sonra böyle oynanılması gerektiğini e, Yozu'dan esinlendim diyelim ve tüm build'imi ona göre yaptım. Build'deki tüm itemler can veriyor ve e, az kullanılan, az satın alınan itemler oldukları için de e, gold açısından aşırı şey itemler. Benim teklemeye çalışsana bakalım.
Ah. Öldüm. Çok kötü bir ulti yedim ya. Sattık orayı. Neyse. Pot aldık. Dediğim gibi şimdi pot alıyoruz. Eğer olur da bir şanssızlık eseri e, iki bin üç yüz elli gold biriktirebilirsek Rabadon'da alacağız. Son item olarak. Yani orada ace atıp inhibitor bile alamamamız gerçekten büyük şanssızlık. İlginç yani.
Mistakes only prove your triumph.
Fightlarlarsa orayı kazanırız. Fightlarlarsa kazanırız. Anlatacağım bir şey yok.
Um,
Burası kayıp ya, değil mi? Bir tık. Aa, o nasıl dodge ya?
I keep the earth's secrets.
Aa, biz burada oyunu satıyoruz bu arada. Ah be.
I temper my...
Nasıl ölmez bir char ya? Void Staff falan alasım var yani. Diyeceğim de otuz. Peki abi. Ne diyeyim?
The ground will boil and shake.
Hmm, sanırım burada. Yok. O zaman burada. Evet. Tamam. Soraka R'si aldık sanırım. Bir de Varus R'si. Varus.
My fury will not be contained.
Lee Sin tek başına Baron girmiş. Oraya gidelim.
Stone.
Bir tık kötü ya bizim için ama.
Fear the wind, so we must cauterize them.
Ve bu adam nereden çıktı? Ha, Kha'Zix'miş. Şu Baron'u alalım abi hızlıca.
Dünyanın en kötü baron kolu oluyordu az kalsın ama yaptık bir şeyler. Benim Rabadon'um bitmiş, base atayım. Bir şanssızlık üzeri gerçekten karşı takım.
Penalty.
Bir tık unlucky oldu. Rabadon aldım. Şimdi yedi yüz elli iki A P'm var. Yani iki katına çıkardık. Ee, son base'imizden bu yana. Neredeyse iki kat farktan söz ediyoruz yani. Şimdi karşısı düşünsün, ne yapalım.
Nothing can stop me.
Neyse yedik ya. Neyse devam edelim. Ultim dönüyor.
The land will turn to flame.
Burayı oynarız ya. Tamam. Dediğim gibi çok vuruyorum. Ve e, Night Harvester sayesinde de skill'lerim çok hızlı dönüyor.
Fear the searing ground.
E, böyle kite'layarak yapılan, yani fight mi yapıyoruz, adamlar minyonları mı itiyor belli olmayan fight'ları iyi bir şekilde kazanabiliyoruz. Bu build sayesinde.
My fury will not be contained.
Geliyor. Ben niye rooted oldum ya? O bu nasıl C C? Anlamıyorum. Ah be, adamı biliyordum burada olduğunu da bir şey yapamadım konu hakkında. Ama itemim devreye girdi ve yine tek atamadı adam. Şu an kafası o kadar karışık ki neden ölmediğime, neden ölmediğim konusunda yani. Aslında bitirseler bitirirler sakince. Yani bitiyor zaten sanırım yavaştan. Şuradan şuna vur bir tane. Bir tane şuna vur. M F'in ultisi var. Of of. Aptal bot lane. Cidden aptalsınız. Vur baba şuna. Sion'sun burada. C T L altı falan spamlıyor. G G. Eforsuz. Evet, Soraka zaten özetledi. <laughs> Sıfır kalori ne abi? Sıfır kilo kalori.
And so I'm begging, begging, begging you.
<laughs>
Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling.